Müsaitsen gelebilir miyim?
Tabii ki. Seni yeniden burada görmek ne kadar güzel Emre. Teşekkür ederim.
Bence artık özürleri ve teşekkürleri bir kenara bırakalım Sıla. Yoksa yolumuza hiç devam edemeyeceğiz.
Haklısın.
Boran'dan haber aldın mı Sıla? Önemli bir şey yokmuş değil mi?
İyiymiş. Korkulacak bir durum yok.
Hadi seninle biraz dertleşelim Sıla. Ne dersin?
Bunlar ne Emre?
Bütün gün internette ve kitapçılarda araştırma yaptım. Töre ve aşiret konularındaki belgeleri okudum. İçinde bulunduğumuz durumu daha iyi anlamaya çalıştım. İşte saatlerce bu kitapları okudum. Okuduğum her öyküde, her araştırmada kanım biraz daha dondu. Durum sandığımdan daha ciddiymiş. Töre adına gözünü kırpmadan babalar kızlarını, kocalar eşlerini öldürmüş. İşin kötüsü toplum da bunu desteklemiş.
Nihayet sana dediklerinin sadece benim korkularımdan ibaret olmadığını anladın Emre. Sana aylarca anlatmaya çalıştığım şey buydu.
Haklıymışsın Sıla. Ama durum şimdi daha da çetrefilli.
Forma da çok yakıştı delikanlı.
Sağ olun hocam.
Bu arada tesadüfün böylesi. Daha bir iki saat önce yine bir başka Mardinli öğrencinin kaydını yaptım.
Duydun mu Mehmet? Daha şimdiden bizim oralardan bir arkadaşın oldu.
Herkes derste ama ben onu sınıfa sokarım.
Ben de başta kararsız kaldım ama artık eminim Emre, bebeğimden vazgeçmeyeceğim.
Ben de böyle bir karar vereceğini biliyordum. Çocukları ne kadar sevdiğini biliyorum.
Evet. Hele bir de insanın kendi çocuğu olunca, biliyor musun, şimdiden rüyalarıma girmeye başladı. Rüyalarımda onu minik güzel bir kız olarak görüyorum. Kız galiba.
Senin kadar güzel bir kız olur inşallah.
İnşallah Emre. Ama bu büyük bir sorumluluk. Bir can dünyaya getiriyorsun ve onu büyütüyorsun. Aslında biraz korkuyorum.
Sakın korkma Sıla. Ben her zaman yanındayım.
Ne kadar iyi bir insansın Emre. Bu durumun senin için ne kadar zor olduğunu farkındayım. Ama sen hala benim yanımdasın. Teşekkür ederim.
Sen buraya geldiğinden beri cehennemi yaşadım ben Sıla. Sensizlik korkusu beni başkalaştırdı. Yıkmak, dökmek, zarar vermek istedim. Sana, kendime, başkalarına. Ama artık daha sağlıklı görebiliyorum her şeyi. İçimdeki aşk beni başka birine dönüştürdü. Tıpkı senin içindeki aşkın sana yaptığı gibi. Ama zamanı gelecek. Her şey durulacak. O zaman daha iyi görebileceğiz. Şunu biliyorum ki sen bana ne yaparsan yap, biz ne yaşarsak yaşayalım senden kopamıyorum. Sana olan hislerim azalmıyor. Sevgi emek ister Sıla. Ben de bu emeği göstermeye hazırım. Her zaman yanında olacağım Sıla. Senin de bebeğinin de.